Dinde aşırıya gitme kardeşim. Çok derine inersen boğulursun. Ben nicelerini gördüm. Böyle kelimeler, cümleler duyduk mu? Ben duydum. Bazen bu kelimeleri kullanan kişiler şöyle, mesela tanıdığı bir kişi bir tarikata müntesip oluyor ya da menzile gidiyor. Bir anda şuurunu almadan takke sarık cübbe giyiyor. Şuurunu almadan sarık sakal bırakıyor. Şuurunu almadan bayan iş, icabında çarşaf giyiyor. Şuurunu almadığı için çevresinden gelen taziklere, baskılara, şeytanın da vesvesesi ve destesi sebebiyle nefsine yenik düşüp bir kısmı işte bu halden geriye dönüyor. Çarşafı çıkarıyor, sakalı kesiyor, cübbeyi atıyor. Sonra eşinin, dostunu ona baskı yapan insanlar bu sefer ne yapıyor? İşte ben sana dememiş miydim? Bu kadar derine inme, aşırıya gitme. Şimdi ne oldu gördün mü tarzında suçlamalara maruz bırakılıyor. Dinde aşırıya gitmek nedir? Kime göre aşırı, neye göre aşırı? Bunun tespitini nasıl yapacağız? Herkes kendi kafasındaki inanca göre mi aşırılığı tespit edecek? Yani benim inancım neyse bana göre aşırı bu. E sana göre başka bir şey, ötekine göre başka bir şey mi olacak? İşte bunun ölçüsü Cenab-ı Allah'ın koyduğu emir ve yasaklar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarıdır. Aşırı tabiri maalesef günümüzde o kadar dinden uzaklaşmışız ki en ufak dini bir hassasiyete sahip olan bir kişiye hemen aşırıya gitme diyoruz. Evet, işte beş vakit namazı kılmak aşırılık mıdır? Gece teheccüde kalkmak aşırılık mıdır? Ramazan orucu dışında başka oruç tutmak aşırılık mıdır? Flört yapmamak aşırılık mıdır? Hacca gitmek, umreye gitmek aşırılık mıdır? Zekat vermek, zekattan sonra sadakaları bol bol vermek aşırılık mıdır? İşte aşırılığın ölçüsünü biz İslamiyet'i öğrenmediğimizden dolayı maalesef kafamızdaki cahil fikirlere göre belirlemiş oluyoruz. Cenab-ı Allah inancımızı ve itikadımızı ve İslam'a bakış açımızı rızası doğrultusunda düzeltsin. Amin. Cümlemize, evlatlarımıza ve nesillerimize ve ümmeti Muhammed'e tam ve sağlam ve sarsılmaz istikamet nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.